Bitkilerin fosil tarihi ve yapısal özelliklerini incelediğimizde karşımıza evrim teorisinin öngörülerine hiç uymayan bir tablo çıkar. Neredeyse her biyoloji kitabında karşılaşacağınız sözde bitkilerin evrim ağacının tek bir dalını bile doğrulayan bir tek bitki fosili yoktur. BİTKİLER, fosil kayıtlarında yaratılışı ispatlayan çok tatmin edici kanıtlara sahiptir. Bitkilerin evrimi iddiasını en açık biçimde reddeden fosil bulguları çiçekli bitkilere aittir. Çiçekli bitkiler ya da biyolojik tanımıyla angiospermler 43 ayrı familyaya bölünmüşlerdir ve bu 43 farklı familyanın her biri de arkalarında hiçbir ilkel ara form izi bulunmadan fosil kayıtlarında aniden ortaya çıkarlar. Bu gerçek 19. yüzyılda da fark edilmiş ve hatta bu nedenle Darwin angiospermlerin kökenini rahatsız edici bir sır olarak tanımlamıştır. Darwin'den bu yana yapılan tüm araştırmalarsa sadece bu sırrın rahatsız edicilik dozajını arttırmış bulunmaktadır. Angiospermlere yani çiçekli bitkilere yol açan ilkel grup fosil kayıtlarında henüz tespit edilmemiştir. Ve yaşayan hiçbir angiosperm böyle bir bağlantıya işaret etmemektedir. Evrimcileri bu itirafları yapmaya iten hiç kuşkusuz ki gelişen bilimin de açıkça gözler önüne serdiği gerçeklerdir. Gerek canlılar üzerinde, gerekse evrendeki dengeler üzerinde yapılan tüm bilimsel incelemeler, evrendeki düzenin özel bir yaratılış sonucu ortaya çıktığını kanıtlamaktadır. Evrim teorisi, yeryüzündeki canlı ve cansız varlıkların evrendeki kusursuz düzenini, bitkilerin, tohumların birbirinden farklı güzellikteki ve desendeki rengarenk çiçeklerin tesadüfen ortaya çıktığını iddia eder. Tesadüfler asla simetri oluşturamaz. Muhteşem renk uyumunu meydana getiremez, altın oranı ise hiç yaratamazlar. Evrim, bitkilerle hayvanların ortak yaşamını kesinlikle açıklayamaz, bitkilerin insanlara sağladığı faydaları oluşturamaz. Çünkü bitkileri de, hayvanları da, insanları da yaratan ve bunların birbirlerine faydalı olacak şekilde müthiş bir uyum içinde yaşamasını sağlayan merhametli